Geçen senelere göre çok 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 zayıf. Çünkü depremden dolayı zayıf ama yine iyi.
Her zamanki gibi değil tabii ki, deprem çok etkiledi bizi. Çok özlüyoruz tabii eski bayramları. Hadi eskisi gibi olur inşallah tekrar. Bakalım kısmet. Hani bu kadarına da şükür. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Ayakta durmak için de çabalamak lazım mutlaka. Her şeye rağmen hayat devam ediyor.
Eskiden çok kalabalık oluyordu. Ama ilk geldiğim zamanlarda şu anda buraya geldiğim gerçekten gene biraz kalabalık var. Umarım esnaf daha fazla canlanır, daha iyi olur.
Ramazan bayramında böyle değildi. Şu an biraz daha ben görüyorum ki kalabalık. İnsanlar biraz daha motivasyon olarak kendinde. İnşallah düzeleceğiz ya.